Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı Kazım Ergün'ün öncülüğündeki talepler, emeklilerin yaşam koşullarının güçlendirilmesi ve emekli aylıklarının asgari ücret seviyesine çıkarılması amacını taşımaktadır. Bu talepler, özellikle en düşük emekli aylığının yetersiz olduğu ve emeklilerin ekonomik sıkıntılar yaşadığı bir dönemde hayati bir öneme sahiptir. Ergün'ün vurguladığı gibi, emekliler arasındaki gelir eşitsizliğini azaltma ve intibak zammı gibi düzenlemelerle emeklilerin daha iyi yaşam koşullarına kavuşmalarını sağlama hedefi güdülmektedir. Bu talepler, toplumun yaşlı nüfusunu destekleme konusunda önemli adımlar olarak değerlendirilebilir. Ancak bu tür iyileştirmelerin ekonomik ve bütçe açısından sürdürülebilir olması da kritik öneme sahiptir. Devlet bütçesinin bu tür artışları finanse etmeye yönelik sınırlılıkları göz önünde bulundurularak dengeli ve sürdürülebilir bir yaklaşım benimsenmelidir. Kamu politikaları ve bütçe, emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirme amacıyla özenle planlanmalıdır. Emekli Sen Genel Başkanı Cengiz Yavuz ve Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı Kazım Ergün'ün ifadeleri, Türkiye'deki emeklilerin ekonomik zorluklarına odaklanmakta ve emekli aylıklarının artırılması gerektiğini vurgulamaktadır. Özellikle asgari ücrette geçim sıkıntısı yaşayan emeklilerin sayısının arttığı bir dönemde en düşük emekli aylıklarının asgari ücret seviyesine çıkarılması talebi, emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirme amacını taşımaktadır. Aynı zamanda emeklilik sistemindeki adaletsizliklerin giderilmesi ve intibak zammı gibi adımların atılması gerektiği vurgulanmaktadır. Ancak bu tür artışların bütçe ve ekonomik dengelerle uyumlu bir şekilde nasıl finanse edileceği ve sürdürüleceği önemli bir sorun olarak karşımıza çıkmaktadır. Hükümetin ve ilgili kurumların emeklilerin yaşam koşullarını iyileştirme taleplerine nasıl yanıt vereceği ve ekonomik politikalarını nasıl şekillendireceği büyük bir önem taşımaktadır. Emeklilerin yaşam standartlarını artırmaya yönelik her adım, ekonomik istikrar ve sürdürülebilirlikle dengelenmelidir. Cengiz Yavuz'un ifadeleri, emeklilerin karşılaştığı ekonomik zorlukları ve taleplerini yansıtmaktadır. Özellikle yüksek enflasyonun etkisi altında emeklilerin satın alma gücünün düşük olduğu ve geçim sıkıntısı yaşadığı vurgulanmaktadır. Ayrıca emeklilerin yaşam standartlarını yükseltme ve adil bir ücret talepleri ön plana çıkmaktadır. Emekli Sen üyelerinin sloganları, emeklilerin bu talepleri konusunda birleşik ve dayanışma içinde olduklarını göstermektedir. Ekonomik ve sosyal hakların korunması ve geliştirilmesine dair yapılan bu açıklamalar, emeklilerin seslerini duyurmak ve haklarını savunmak adına önemli bir platform sunmaktadır. Emeklilerin en düşük aylıklarının yüz yetmiş sıfır iki T L'ye yükseltilmesi talebi, özellikle ekonomik zorluklar içindeki emeklilerin yaşam standartlarını artırmayı hedeflemektedir. Ancak bu artışın aylık geliri on yedi bin Türk Lirası veya daha yüksek olan emeklileri olumsuz etkileyebileceği göz önünde bulundurulmalıdır. Tekrar vurguluyoruz ki en düşük emekli maaşı asgari ücret seviyesinde belirlenmeli.
Emekliler, diğer toplum kesimleri gibi ekonomik krizden daha fazla etkilenmektedir. Çünkü yaşam döngülerinin farklı aşamalarında bulunmaktadırlar. Resmi enflasyon oranına göre yapılan yüzdelik zamlar, emeklilerin gerçek ihtiyaçlarına yanıt vermekten uzaktır. Gereken adım, en düşük emekli maaşlarını asgari ücret düzeyine çıkarmak ve tüm emekli maaşlarına asgari ücret artış oranlarını uygulamaktır. Emeklilik sisteminin önemli sorunlarından biri olan intibak sorunu da ele alınmalıdır. Aynı çalışma koşullarına sahip olan bireylerin emekli olduktan sonra farklı maaşlar alması büyük eşitsizliklere neden olmaktadır. Mevcut sistem, hem tüm emeklilerin yaşam standartlarını düşürmekte hem de emekliler arasındaki adaletsizliği derinleştirmektedir. Bu nedenle reformlar kaçınılmazdır. İntibak yasasının hayata geçirilmesi ve iki bin öncesi ile sonrası emekliler arasındaki eşitsizliğin giderilmesi, tüm emeklilerin asgari yaşam standartlarına ulaşabilmesi adına kritik bir önem taşımaktadır. Bunun yanı sıra, emekli bayram ikramiyelerinin açıklanan resmi enflasyondan etkilenmeden iki bin lira olarak ödenmesi artık kabul edilemez bir durumdadır. Bu ikramiye, bayram ikramiyesi tanımından ziyade emekli ikramiyesi olarak adlandırılmalı ve asgari ücretin altına düşmeden yılda iki ikramiye olarak verilmelidir. Bu, emeklilerin ekonomik koşullarını iyileştirmek ve daha insanca bir yaşam sürmeleri için önemli bir adım olacaktır. Yeniden vurguluyoruz ki, ülkenin ekonomik gerçekleriyle uyumsuz bir şekilde belirlenen enflasyon oranları ve sadece biraz daha fazla refah sunan üç beş puanlık artışlar, emeklilerin gerçek ihtiyaçlarını karşılamaktan oldukça uzaktır. Türkiye'nin emeklileri olarak hazine katkıları, resmi enflasyon oranları ve sadece biraz daha fazla refah sunarak açlık ve yoksulluğu bir kenara itme girişimlerini kabul etmiyoruz. Emeklilerin geçim sıkıntısı çektiği, barınma sorunları yaşadığı ve sağlık hizmetlerine ulaşmakta zorlandığı bir dönemde, hükümetin sunduğu zamlar gerçekçi bir çözüm olmaktan uzaktır. Bu ülkede on milyon emeklinin bir arada yaşam mücadelesi verdiği bir dönemde, emeklilerin aylıkları asgari ücretin oldukça altında ise ve kışın soğuk ve karanlık günlerinde zorlu bir hayat sürüyorlarsa, bu hükümetin emeklileri yeterince önemsemediği anlamına gelir. Tekrar altını çiziyoruz. Emekliler için adil bir düzenleme yapılmalı, en düşük emekli aylığı asgari ücret seviyesine belirlenmeli ve emeklilik sistemindeki eşitsizlikler giderilmelidir. Bilmelisiniz ki biz bu iktidarı gerçek bir yönetim olarak görmüyoruz. Bir ülke hayal edin, işçileri aç, halkı yoksul, emeklileri açlıkla burun burunayken, hükümet tarafından açıkça halkın iradesinin gasp edildiği uygulamalara her gün bir yenisinin eklediği bir ülke. Mücadelemizi evden iş yerine, sokaktan mahalleye, meclisten her yerde sürdüreceğimizi açıklıyoruz. Haklarımızı alana kadar, eşitlik ve demokrasinin hakim olduğu bir geleceği inşa edene kadar susmayacağız. Ayrıca C H P'nin emekli aylıklarını iyileştirmeye yönelik altı maddelik kanun teklifine dikkat çekmek isteriz. Bu teklif, en düşük emekli aylığını net asgari ücret seviyesine, yani on yedi bin iki T L'ye çıkarmayı öneriyor.
Emekliler, aynı zamanda asgari ücretle emekli maaşı arasındaki uçurumun kapatılmasını istiyorlar. C H P, emeklilerin haklarını korumak amacıyla bu teklifi meclise sunmuştur. Teklifte, en düşük emekli aylığının net asgari ücret olan on yedi bin iki T L yükseltilmesi ve emeklilere yılda iki kez ödenen dini bayram ikramiyelerinin de net asgari ücret olarak ödenmesi öneriliyor. Ayrıca otuz otuz beş yıl çalıştıktan sonra emekli olan birçok vatandaşın on bin Türk Lirası gibi yoksulluk sınırının oldukça altında bir aylık gelirle yaşam mücadelesi verdiği belirtiliyor. C H P'nin teklifinde emeklilerin geri kalan ömürlerinde düşük emekli maaşlarıyla zor bir hayat sürdükleri ve refah içinde yaşayamadıkları vurgulanıyor. Öte yandan Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve memur emeklileri arasındaki adaletsizlik sorununu gidermek amacıyla ortaya çıkan seyyanen zam talebinin emekli maaşlarına beş bin Türk Lirası eklenerek emeklilerin maddi durumlarının iyileştirilmesini amaçladığı ifade ediliyor. Uzun bir süredir Türkiye Emekliler Derneği tarafından gündemde tutulan seyyanen zam talebi, iki bin sonrası emekli olanları yakından ilgilendiren bir konu olarak öne çıkıyor. Bu talep, iki bin öncesi ve iki bin sonrası emekli olanlar arasındaki gelir adaletsizliğini düzeltmeyi amaçlıyor. Eğer bu talep kabul edilirse, iki bin sonrası emekli olanların maaşlarına önemli bir artış, yaklaşık olarak beş bin Türk Lirası gibi yapılması bekleniyor. Seyyanen zam talebi, emeklilerin maddi durumlarının geliştirilmesi ve gelir eşitsizliğinin azaltılması açısından olumlu bir adım olarak değerlendirilebilir. Ancak bu talebin nasıl bir yol izleyeceği ve kabul edilip edilmeyeceği ilerleyen süreçte daha fazla netlik kazanacaktır. Teklifte en düşük emekli aylığının net asgari ücret olan on yedi bin iki T L yükseltilmesi ve emeklilere yılda iki kez ödenen dini bayram ikramiyelerinin de net asgari ücret olarak ödenmesi, emeklilere yönelik bayram ayrı camiyelere her yıl icazı bilan sonra emek harçlansı vatandaşın on yılın bayram ikramiyeleri ile yıllarının o işi çaldılar vilayette yolcu yaşam mücadelesi veren bilgilere göre her şeyle Ramazan ve Kurban Bayramı öncesinin geri kalan aylarında aşırı emekli maaşları diğer özel bir ayak sürdü milyarları ve yaşınca yaşayamadıkları bu sızan bilgilere göre öte yanda her bayram sosyal sigortalan tüm lirası olarak görülen bayram emeklileri arasındaki hayalin seyri yüzerici içermedi amacıyla ortaya çıkan seyyanen milyon talebin emekli bayram maaşı derece herhangi bir zam yöneli emeklilerin duam emekliler arasında düğünmez hayal amaçlarına neden devşiriyor. Ancak bir sürü yılın Türkiye Emekliler Derneği tarafından gündemde tutuyor seyyanen mezabedin memnuniyetine arız varsa emekli olanları harcama öğrenciler bayram olarak yerini artırma kararı aleş gibi görünüyor. iki bin öncesi ve iki bin sonrası emekli olanlar arasındaki gelir adaletsizliğini düzeltmeyi amaçlıyor. Eğer bu talep kabul edilirse, iki bin sonrası emekli olanların maaşlarına önemli bir artış, yaklaşık olarak beş bin Türk Lirası gibi yapılması bekleniyor. Seyyanen zam talebi, emeklilerin maddi durumlarının geliştirilmesi ve gelir eşitsizliğinin azaltılması açısından olumlu bir adım olarak değerlendirilebilir. Ancak bu talebin nasıl bir yol izleyeceği ve kabul edilip edilmeyeceği ilerleyen süreçte daha fazla netlik kazanacaktır.